Fahiş fiyatlar hakkında daha önce de odalarımızın, işte başkanlarımızın görüşleri oldu ama bir türlü nedense faaliyete geçemiyor. Biz bugün ekmeği tezgahımızda 1,5'a satarken bakkallara işte 1 lira, 1 lira 10 kuruş, 1 lira 5 kuruş, hatta daha altına satan meslektaşlarımız da var. Bu konuda benim fikrime göre devletimizin, devlet erkanlarımızın, büyüklerimizin buna bir el atması lazım. Marketler fırıncılardan daha çok para kazanıyor. Biz 1 liraya verdiğimiz ekmeği adamlar 1,5'a satıyor.
Sizin bahsettiğiniz bu ondalık fırıncı ciddi anlamda zorluyor. Normalde kanun da çıktı. Zincir marketlere %15, bakkallara %20 verilmesi gerekiyor. Fakat bu kurallara kimse uymadı. Halen dediğiniz gibi 50-55 kuruş, 60 kuruş, halen 1.50 kuruşluk liralık ekmekte meslektaşlarımız bakkallara fazla bir ondalık veriyor. Onun için fırıncı çok ciddi anlamda zorluyor yani.
Haksızlık çok büyük, onun farkındayım. Bunu siz bile gidip görebilirsiniz. Ekmekçiye bir şey kalmıyor. O açık. Çünkü sizden uyguna alıyorlar, onlar aynı fiyata satıyorlar ama size çok az bir marj kalıyor. Bilginiz vardır, poşet bile artık ücretli. Her yerde ücretli, fırıncı da değil. Ekmek sıcak kağıda sarılıyor. O bile ekstra bir şey.
Yanlış. Yani mesela başka bir üründen bu kadar para kazanıyor mu mesela? 1,5 liralık başka bir üründen bir bakkalın 50 kuruş veya 60 kuruş kazanma şansı var mı? Bir paket sigaradan ne kazanıyor misal? 20 liralık sigaradan. Eğer zamlardan filan eğer yatırım yapmasa başka türlü kazanma şansı yok. Ama 1,5 liradan 50 kuruş 60 kuruş kazanabiliyor fırıncının sayesinde.
Maalesef ruhsat devirleri olmadığı gibi her bir yere, her köşeye fırın yapıldığında bu da müşteri azlığına sebebiyet veriyor. Bundan dolayı ondalık fazla veriliyor meslektaşlarımız tarafından. Bundan kaynaklanıyor. Devletimiz buna bir el atması gerekiyor.
Çok bayi karları çok fazla bence. Yani %20 diye ticarette şey var. %20 varken 50 kuruş 60 kuruş zaten 1,5 lira ekmek satıyoruz. Bunun da 50 kuruşun 60 kuruşunu verdiğimizde maliyetimizin altında şey vermiş oluyoruz bayilere. Sıkıntılı bir durum. İnşallah bu işler çözülecek. Zamanla bekliyoruz.
Bayi karı çok yüksek zaten, bu uzun zamandan beri. Bunu bir türlü biz düzeltemiyoruz. Sektör olarak bu bir artık kanayan yara. Bunun önüne geçilmiyor. Ayrıca burada sadece bayi karı da zorlayan bir diğer unsur da kurumsal firmaların sürekli normal piyasadan daha aşağı fiyat çekmesi. Bu her zaman bizi zorluyor, bizi yıpratıyor. Bu süreç bu şekilde devam ederse bu sektör hiçbir zaman ilerleyemez.